Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric sevgilisine evlenme teklifi edecekmiş. Böyle bir haber duyduk ve bu haber bizleri çok mutlu etti. Ve Erkan Meriç'in yakınlarda arkadaşının düğününde olan bir videosu yayılmıştı. Ve Erkan Meriç bu videoda yakında beni de böyle göreceksiniz ve benim de düğünüme geleceksiniz demişti. Arkadaşlar, bundan da Erkan Meriç'in evleneceği hakkında önceden bir haber aldık. Yani bir duyum aldık. Bu haber de bizleri çok mutlu etti. Ve sabırsızlıkla Erkan Meriç'in sevgilisine evlenme teklif etmesini bekliyoruz. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Onlara mutluluklar arzu ediyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.